Minel'e bu yeni aldığım güzel balonları göstereyim de biraz sevinsin. Minelciğim, anneciğim, bak burada ne var?
<laughs>
Balonları su doldurup dışarı çıkıp patlatalım ister misin? Tamam anneciğim. Hadi dolduralım. Bunlar da. Evet, yeşil balonu da takmış Minel. Hadi aç bakalım. Oo, kocaman. Tamam. Kapat. Bo, kapatmadı, balon patladı. <laughs> Minel üstüne mi patladı anneciğim ya? Ah ya, kapatamadın mı çeşmeyi? <laughs> Hadi.
Arkadaşlar korkuyorum, nasıl açacağım?
Hadi açabilirsin bence. Aç bakalım. Kapat. Aferin, bak oldu, gördün mü? Harikasın Minelciğim.
Niye patlatıyor?
Bak burada renkli balonlarımız.
Çocuklar balonlarımızı hazırladık ve aşağı iniyoruz, dışarı çıkıyoruz. Evet, Minel dışarı çıktı balonlarını patlatmaya. Hadi Minel başla. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ah, oraya gitti. Patlamadı Minel, o patlamadı. Alabilirsin onu oradan. Buradan al, buradan gel. Ben alayım mı? Tamam, kendin al bakalım. Bakalım alabilecek mi yoksa patlatacaksın mı? Aldın mı? Hadi at bakalım. Oo, patladı. Hadi devam, devam, devam. Harikasın. Wow, patlamadı Minel. Patlatamadın. Hadi bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. At bakayım. Gene patlatamadın. Hadi Minel patlat, patlat. Patladı mı? Harikasın. Evet, patlamış. Hadi bir daha. Pembeyi mi patlatacağım? At bakayım. Patlatamadın gene. Köpüş aldı değil mi? Oyuncak mı sandı onu? Bak altında kaldı köpüşün. Hadi at Minel gel. Hadi at, at patlasın. Gene patlatamadın. Bak böyle atacaksın. Gel bir tane ben atayım. Bak şimdi. Bak bak gel. Gel. Bak böyle bak. Bak böyle. Hızlı hızlı at. Gel. Hadi at bakayım. Patlatabilecek mi? Hızlı. Gene patlatamadın. Gene köpüşün yanına gitti bir de. Bak yakaladı köpüş. Oyuncak sanıyor onu. Ağzında patlayacak, korkacak şimdi. Bırak oynuyor. Al sen başka patlat. Bak patladı, korktu.
Abla ben de biraz
Patlatabilirsiniz. Alın birer tane.
Bunların içinde su mu var?
Evet, su dolu balonlar. Hadi Minel köpüşe at, köpüş oynasın. Hadi. Hadi patlat. Patlat patlat patlat. Bak köpüş gene bir tane daha aldı Minel. Bak mavi olan onda. Bak bak mavişi almış. Aa, bir tane daha mavi. At patlat bakalım. Aferin sana, harikasın. <laughs> Önüne bakıyor köpüş de. Minel hadi patlatamadın, hadi kızım. Hadi, hadi anneciğim.
Patlattım. Ben patlattım.
Hadi patlat.
Patlattım.
Bir tane, bir tane, bir tane. Hadi Minel. Hadi bakalım.
Bunu şimdi böyle yapılır.
Hadi anneciğim.
Bakın.
Patlatamadın mı?
Allah patlattım. Evet.
At Minel, hadi patlat. Hadi. Kız ne yaptın, nereye kaçırdın? Hadi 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 hadi. At bakayım. At bakayım yere pat. Ayağınla mı basacaksın? Hadi yap bakalım. Aa, inanmıyorum. Hadi hepsini dökelim de patlatalım mı birlikte? Ayağımızla ne dersin?
Evet.
Hadi gel. O zaman öyle yapalım. Bak şimdi hepsini döküyoruz. Bekle ama fotoğrafını da çekeceğim böyle, tamam mı?
Bir tane
Dur bekle. Gel patlat, başla. Başla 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 başla. Hadi başla. Patlat patlat hepsini. Daha hızlı. Hadi daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı hadi. Bas. Aferin. Öbürlerine de hadi hadi hızlı hızlı. Hadi anneciğim, hadi anneciğim. Of çok sıçradı. Hadi harikasın. Aferin. <laughs> Çok güzel Minel. Patlatamadın mı? Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Böyle al böyle hadi. Geç orada patlat. Hadi hepsini patlat. Bas. Bas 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 bas. Of. Ay elinden almasan olduğu yerde bas anneciğim. Bas öbürlerine de bas. Ellemene gerek yok. Bas. Bas aferin. Harikasın. Çok güzel. Patlamıyor pembe. Hadi kırmızıyı da patlat bak bir tane daha kaldı. Minel. Patlat onu da. Aferin.
ellerim.
Bitirdin mi balonlarını? Hepsi patladı mı? Eğlenceli miydi? Eğlenceli balon patlatma oyunu oynadık diyoruz, değil mi Minel? Hadi söyle bakalım.
Eğlenceli oyun patlat.
Balon patlatma oyunu oynadık.
Evet. Oyun oynarız.
Hoşçakalın arkadaşlar.